Merhaba arkadaşlar, Emre ve Mert ile Minecraft oynuyoruz'un 3. 4. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere nasıl full armor yapabileceğimizi göstereceğiz. İlk olarak çalışma masası ve bunları Survivor'da yapacaksınız. Daha sonra elmasla şu şekilde yapıyorsunuz. Size elmas pantolon veriyor. Şu şekilde yapıyorsunuz. Size elmas zırh veriyor. Şu şekilde yapıyorsunuz. Size elmas bot veriyor. Şu şekilde yapıyorsunuz. Size elmas kask veriyor. Bunları şu şekilde kullanacaksınız. Hatta bunları alıyorsunuz envanterinize. Daha sonra tabi siz saldırı ve aletleri göster. Tamam. Onları diğer bölümde göstermiştim ben. Doğu. İlk bölümümüzde temel eşyaların yapımına bakarsanız orada saldırı ve aletleri bulabilirsiniz. Buradan hayatta kalma. Tabi siz bunu Survivor'da oynayacaksanız E'ye basıp direkt çıkıyor. Şu şekilde elmastır. Elmas pantolon, elmas bot ve elmas kask. Görünüşünüz şu şekilde oluyor. Evet, böyle oluyor. Böyle şimdi Survivor'a gidersek eğer, bakın şurada görüyorsunuz full armor olduk. Çünkü bütün her şey dolu. Canımız çok pek fazla gitmez. Savaşlara full elmasla gidersek. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu da Emre arkadaşım. Şimdi eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basınız ve bize abone olunuz. Teşekkürler.